Evet, Didim Altınkum'da muhteşem bir tarihi ele alan birçok şey gördüm, çekmek istedim. Resepsiyon gayet güzel. Bakar mısınız arkadaşlar? Bakar mısınız? At arabası tarihte. At arabası ne kadar şirin yapılmış. Ne kadar şirin yapılmış. Ah, düşürdük. Dikkat dedi. Dikkati görmedik. Ve burada gene bakar mısınız? Yerler de çok güzel ve nezih tarih. Görüyorsunuz duvarda işlenmiş. Şüheda gövdesi, bir baksana dağlar, taşlar. O öykü olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Duygulanmamak elde değil. Ne güneşler battı. Bakınız burada da gene bir müzik aleti zannedersem ama at arabası şeklinde çok güzel yapılmış. Terası da çok güzel.